Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru Hoca. Yeni videolarımdan haberdar olmak için abone olabilir, beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Eğer fikir belirtmek isterseniz aşağıda yorum kısmında belirtebilirsiniz. Evet, bugünkü videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı sorulardan oluşan L G S Çalışma Kitabı beşinci ünitedeki sorulara devam edeceğiz. İlk beş soruyu zaten bir önceki videoda çözmüştük. Şimdi altıncı soruyla başlayalım. Diyor ki bize soru. İki terimin toplamının karesi bu iki terimin kareleri ve bu iki terimin çarpımının iki katının toplamına eşittir. Yani özdeşlikten bahsediyor. Özdeşlik açılımından bahsediyor. Dik üçgen, dik üçgenlerde doksan derecelik açının karşısındaki kenara hipotenüsüdür. Şundan bahsediyor. Burası hipotenüstür. Dik üçgende dik kenarların uzunluklarının karelerinin toplamı, yani şunların karelerinin toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Yani şunun karesine eşittir. Bildiğiniz Pisagor bağıntısını vermiş. İki tane bilgi vermiş. Devam edelim. Ali teknoloji tasarım dersinde elindeki kartondan alanı kırk sekiz santimetre kare, çevresi yirmi sekiz santim olan dikdörtgen şeklinde bir televizyon yapıyor. Bu televizyonu aşağıdaki görseldeki gibi dışına taşmayacak şekilde üzerine yerleştirebileceği daire şeklinde bir televizyon ünitesi yapmak istiyor. Buna göre yapmak istediği televizyon ünitesinin çapının uzunluğu en az kaç santimetredir diyor. Yani şundan bahsediyor. Şuradan şuraya çizdiğim bir tane çizgi, yani köşegen oluyor aynı zamanda dik şey dikdörtgenin. E, dairenin de neyi olmuş oldu? Çapı olmuş oldu değil mi? Şimdi özellikle, öncelikle bunun alanını vermiş zaten bize. Alan neydi? İki tane kenarın çarpımı, yani kısa kenar çarpı uzun kenar. Diyelim ki kısa kenara A diyelim, uzun kenara B diyelim. A çarpı B neymiş? kırk sekizmiş değil mi? Diyor ki çevresi de yirmi sekiz, yani iki tane B artı iki tane A da neymiş? yirmi sekiz. iki tane A artı B de neye eşitmiş? yirmi sekize eşitmiş. O halde her tarafı ikiye bölersem A artı B kaç çıkar? on dört çıkmaz mı? Şimdi dikkat edin, A artı B yani toplamları on dört, çarpımları kırk sekiz olacak şekilde en az dediği için ben de en az durumumu bulmam lazım. Yani ben ne diyorum? Buna mesela altıya sekiz diyebilirim ya da ikiye on iki diyebilirim. En az dediği için ben ne yapacağım? Sayıları küçük alacağım. Yani burayı ne olacak? altıya on dört, altı, sekiz daha on dört, on iki, iki daha on dört, her türlü oluyor. Diyelim ki altı, sekiz alırsak kaç oluyor buradan? altı, sekiz en küçük olacak şekilde neyi alacağız? altı, sekizi alacağız değil mi? O halde ben buradan alalım bakalım dikdörtgenimi. Dikdörtgenimin bir kenarı, bir kenarı altıymış. Mesela kısa kenarı burası diyelim. altı, diğer kenarı sekiz ise o zaman ben köşegeni bulmak için neyi kullanırım? Pisagor'u kullanırım ya da direkt e, özel üçgenleri biliyorsanız üç çarpı ikinin üçün iki katı, dördün iki katı, o halde bu da beşin iki katından on olmalı. Yani altı, sekiz, on üçgeni. Eğer bilmiyorsak Pisagor uygulayalım. altının karesi artı burada iki kenar, diğer dik kenarın karesi eşittir.
Bunun karesine, yani ben buna x dersem eğer x hipotenüsün karesine eşit. altı kere altı otuz altı, sekiz kere sekiz altmış dört, toplamları yüz. Yani yüz x kareye eşit ise x ne olmuş oldu? on. Yani benim çapım kaç olmuş oldu? on olmuş oldu. Evet, bu soru bu kadardı. Devam edelim yedinci soruyla. yedinci soruda üstte hemen bize ne vermiş? Pisagor bağıntısının formülünü vermiş. Devam edelim. Aşağıdaki şekilde bir göl ve gölün çevresinde yapılması planlanan yürüyüş yolu kuş bakışı olarak gösterilmiştir. Göl ve yürüyüş yolu. Diyor ki belirtilenlerden hangisi en uzundur diyor yürüyüş yolunun. Şimdi C D'ye bakarsak burası kaç birim? üç birim değil mi? D E'ye bakalım bir de. D E eğik olduğu için, yani hipotenüs olduğu için ben buraya bir tane dik üçgen çiziyorum. Burası üç ise, burası dört ise o zaman burası ne olur? üç, dört, beş üçgeninden ya da uzun uzun üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı. dokuz artı on altıdan yirmi beş, yani hangi sayının hipotenüsün karesine eşit olduğu için yirmi beş, yirmi beş kök yirmi beş oluyor. O da ne olmuş oldu? beş olmuş oldu. Devam edelim. E F'yi bulalım. E F için bir tane dik üçgen oluşturuyoruz hemen. Bir kenarı iki, bir kenarı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Değil mi? E bir kenarı iki, bir kenarı yedi ise özel üçgen mi bakıyorum? Değil. O halde ne yapacağım? Bunun karesini alacağım. Yani E F için yapıyorum hemen. ikinin karesi artı yedinin karesi eşittir. dört artı dört, yedi kere yedi kırk dokuz. Toplarsam ne oluyor? dokuz, dört, on üç, elli üç mü oldu? Yalnız bu karesi elli üç. O halde kendisi nedir? Kök elli üçtür değil mi? Devam edelim. Neyle? A F ile. A F zaten neydi? A F zaten belli iki. Değil mi? Burayı hatta üzerine yazalım iki diye. Burası kök elli üç çıktı. Yazalım. Buraya bakalım. Burası, burası dört birim. Burası kaç birim? bir, iki, üç, dört, beş, altı birim değil mi? Yani dördün karesi, ben bu sefer B A için yapıyorum. dördün karesi artı altının karesi eşittir. otuz altı artı on altıdan o da ne oluyor? elli iki mi oluyor? Bu e, hipotenüsün karesine eşit olduğu için kare kökünü alırsak elli, kök elli iki oluyor. Yani burası da neymiş? Kök elli ikiymiş. Devam edelim C B için. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Dikeyi altı. C B yazalım buraya. C B. Dikeyi altı. altının karesi. Yatayı ne? bir, iki, üç. Yani üçün karesi. Toplarsam ne oluyor? otuz altı artı dokuzdan kaç oluyor? dokuz, on beş, kırk beş mi oluyor? Yani kenarım kaç oluyor? Kök kırk beş oluyor değil mi? Şimdi dikkat ederseniz en büyük kenara bakacağız. Burada en büyük kenar, isterseniz buradakilerini de sıralamak istersek tam sayıları kökün içine alırdık biz. Burası kök dokuz olur. Burası kök yirmi beş olurdu. Burası da ne olurdu? Kök dört olur. Köklerde en küçüğü en büyüğünü istiyor bizden. En büyüğü nedir? Kök elli üç. Yani hangi kenar, hangi yürüyüş yolu? E F yolu. Cevabımız D şıkkı. Bu soru da bu kadardı. Devam edelim sekizinci soruyla.
Evet, sekizde bize bilgi vermiş, hemen okuyalım. Eş üçgenlerin karşılıklı açılarının ölçüleri ve karşılıklı kenarlarının uzunlukları birbirine eşit. Yani eş üçgenin özelliklerinden bahsetmiş. Açılar ve ölçü uzunluklar neymiş, birbirine eşitmiş. Burada zaten bildiğimiz bir Pisagor bağıntısının tanımını yapmış. Devam edelim soruya. Aşağıdaki görselde yelkenleri eş üçgenler şeklinde olan bir gemi modeli verilmiştir. Yani bu üçgenler eşmiş. Tamam. Diyor ki bu modelde tabana dik olarak yerleştirilen yelken direğinin boyu geminin boyundan yüzde yirmi fazla. Şimdi ben geminin boyunu bilmiyorum değil mi? Geminin boyuna mesela ben on x dersem on x'in yüzde yirmisi nedir? on x çarpı yirmi bölü yüzden iki tane sıfır gider. Geriye iki x mi kalır? Yani yüzde yirmisi iki x'tir. Yani aslında yelkenimin boyu neymiş? Yelkenimin boyu. Ee, on x, on x'ten yani geminin boyundan ne kadar fazlaymış? iki x fazlaymış. Toplarsam kaç oluyor yelkenimin boyu? on iki x olmalı. Bana diyor ki tabandan itibaren ikişer metre ara ile başladığında geminin boyu kaç metredir? Şimdi bunu soruyor. on x'i soruyor. O halde ben x'i bulmalıyım. Öncelikle x de yelkenin boyuna bağlı. O halde ben yelkenin boyunu bulmalıyım. Şimdi doksanın karşısında kenar, doksanın karşısındaki kenar birbirine eşit olmalı. E doksanın karşısında on varsa burası da ne olacak? on metre olacak değil mi? Sonra buradaki açının karşısında altı varsa buradaki açının karşısında altı olmalı. iki birim buradaysa burada kaç eksik? dört eksik. Devam ediyorum hemen. Burası altı dik üçgen var. Şurayı bulmalıyım. altı hipotenüsü vermiş ve diğer dik kenarı vermemiş. O halde Pisagor bağıntısını uygulayabilirsiniz. Ya da altı sekiz altı sekiz on özel üçgenini biliyorsanız hemen burası sekiz diyerek buraya da dört verebilirsiniz. Ama bilmiyorsak eğer altı sekiz onu. Burada ne yapacağız? altının karesini alacağız. Dik kenarlarının karesini aldım. Burayı ben bilmiyordum. X diyelim. X'in karesi eşittir hipotenüsün karesine, yani onun karesine. Buradan toplarsak otuz altı x kare eşittir yüzden. otuz altıyı buraya geçirirsen eksi olarak geçer. O halde buraya attığımda altmış dört mü kalıyor? O halde x ne olmuş oldu? sekiz. Yani buradan buraya sekiz olacak. E burası da dört kalmadı mı? O halde artık yelkenin boyunu buradan buraya bulabilirim. dört, sekiz, on, on iki. Yani toplam yelkenin boyu on iki ise ben kaç bulmuştum? on iki x demiştim. Her tarafı on ikiye bölersem öncelikle x'i bulmaya çalışıyorum. X ne oluyor? bir oluyor değil mi? Sadeleşir çünkü bunlar. E ben artık geminin boyuna ne demiştim? on x demiştim değil mi? O halde on çarpı birden geminin boyu ne olmuş oldu? on olmuş oldu. Cevabım ne oluyor? B şıkkı oluyor. Devam edelim hemen dokuzuncu soruyla. Evet. Diyor ki bize benzer üçgenlerde eş açıların karşılığındaki kenar uzunlukları birbirleriyle orantılıdır. Yani bir oran var demek istiyor kenarlar arasında ve bu orana da benzerlik oranı deniliyormuş. Diyor ki üç parçadan oluşan zigon sehpaların üstten görünümleri Ve ölçüleri aşağıda verilmiştir burada. Diyor ki üst yüzeyleri benzer olan üçgenlerin bu sehpaların eş açıları aynı yöne bakacak şekilde iç içe yerleştirilirse o halde görünümü hangisi olur diyor. Şimdi öncelikle eş açıları aynı yöne bakması için eş kenarlar da aynı tarafa bakmalı. Yani şöyle yapıyorum, hemen bunları sadeleştireyim çünkü belli bir oran var hepsinin arasında. O halde ben elliyi mesela ona bölersem, ona bölersem, ona bölersem. Hepsini ona bölersem burada beş kalır. Burada dört kalır, burada altı kalır. Burada ise hepsinin sadeleşebileceği ne var? Mesela dokuz mu var? dokuza bölersem altı, dokuza bölersem beş, dokuza bölersem kaç oluyor? dört mü oluyor? Burada hepsinin sadeleşebileceği ne var? sekiz mi var? sekize bölersem altı, sekize bölersem dört, sekize bölersem beş. Farkındaysanız bakın hepsi altı, beş, dört, altı, beş, dördün katıydı değil mi? Yani oran, aralarındaki oran beş, dört, altı şeklinde olacak değil mi? O halde beşin gördüğü bütün kenarlar, yani beşin katı olan bütün kenarlar alt alta gelmeli. Yani elli, kırk beş, kırk alt alta gelmeli ya da altı, elli dört ve ne olacak? kırk sekiz alt alta gelmeli. Peki bakalım altmış, elli dört ve kırk sekiz alt alta gelmiş mi? Burası altmış. Burası ne? elli dört, tamam. Burası da kırk sekiz. Tamam, bu gelmiş. Buraya bakalım altmış. elli dört burada. elli dört burada olmalıydı. O halde bu olmaz. Devam edelim. altmış burada. elli dört burada. kırk sekiz burada. O halde bu olabilir. Devam edelim. altmış, elli dört. Burası ne? kırk sekiz. Bu da olabilir. Devam ediyoruz hemen. Şimdi beşlere bakalım. beş ne olacak? elli, kırk beş ve kırk altı gelecek. elli, kırk beş, kırk. O halde bu olmaz. elli, kırk beş, kırk olmaz. Çünkü kırk beş olmalı. elli, kırk beş, kırk oluyor. Geriye zaten dört kalıyor. dört neydi? Bakın kırk. dört neydi? otuz altı. dört neydi? otuz iki. kırk, otuz altı, otuz iki. kırk, otuz altı, otuz iki. Alt alta gelmiş. O halde cevabım ne olacak? D şıkkı olacak. Evet, bu soru da bu kadardı. Geçelim onuncu soruya. onuncu soruyu şöyle bir düzelteyim hemen. Heh. Şimdi diyor ki benzer üçgenlerde eş açıların karşılarındaki kenar uzunlukları birbirleriyle orantılıdır. Bu orana benzerlik oranı denir. Aşağıdaki kenar uzunlukları ve açı ölçüleri verilen yamuk biçiminde bir kağıt verilmiştir. kırka kırk dört uzun kenarı, buradaki kenarlar da dörde dört. Diyor ki Zehra bu kağıdın B C kenarı üzerinde B C noktalarından on altı santim uzaklıkta M K noktalarını çizmiş. Sonra A D kenarı üzerinde ise M N D C'ye paralel, L K da A B'ye paralel olacak şekilde N ve N noktalarını işaretlemiş. Daha sonra Zehra bu kağıdı M N ve yani bu ve bu boyunca katlayarak aşağıdaki şekli elde etmiş. Tamam, güzel, bunlar katlanmış değil mi? Diyor ki Zehra'nın oluşturduğu şekilde kağıdın üst üste gelmesiyle oluşan üçgenlerden biri ile orta kısımda oluşan üçgen arasındaki benzerlik oranı hangisi? Yani şurası ile şurasını soruyor. Orta kısmında oluşanı soruyor.
O halde ben ne yapıyorum? Hemen kenarlarını bulmaya çalışıyorum. Eğer burası paralelse buraya, o halde yöndeş açılardan burası altmış ise buraya da altmış düşer. Burası yüz yirmi ise burası da yüz yirmi düşer. Yöndeş açılardan burası altmış ise buraya da altmış düşer. Burası yüz yirmi ise buraya da yüz yirmi düşer. O halde bunlar paralel olduğu için burası dört ise burası da dört oluyor. Burası dört olduğu için burası da dört oluyor. Devam ediyoruz. Bura, bana buranın tamamını vermişti zaten. Da buranın tamamını da bilmemize gerek yok aslında. Şunu katladığını düşünün. Şöyle katlamış değil mi? Şuradan da şöyle katlamış. Bakın şu ve şu oluştu değil mi? Şuradan oluşturduğum şey. Şimdi dikkat ederseniz bunun bu kenarı dört ise burası altmış ise katladığım miktar, yani burada oluşan açıda ne olacak katladığım için altmış mı oluyor? Yani burası da ne olmuş oluyor? Şöyle yaparsam altmış. Şurası da altmış mı oldu? O halde buraya kaç düşüyor? dört mü düşüyor? Burası dört olacak. Burası da dört olacak değil mi? Yani her kenarlarını buldum. dörde dört. Tamam mı? Devam ediyorum. E burası altmış, burası altmış. E buraya da altmış düşmez mi? O halde buralar da altmış olur. Çünkü ikizkenar olduğu için buraya da dört düşer. Yani dört, dört, dört. Şurası da dört, dört, dört olacak. Şimdi on altı buradan, on altı buradan otuz iki. Yani kırk dörtten otuz ikiyi çıkartırsam, otuz ikiyi çıkartırsam on iki mi kalıyor? Buradan buraya olan uzaklığım on iki. Yalnız zaten şuna çok ihtiyacım yok. Benim burayı bulmam gerekiyor. İsterseniz dik üçgen indirip ikiye ayırdığı durumdan yapın. İsterseniz buradan buraya katladığım için bak şu kısım buraya gelmiş oldu değil mi? Bakın altı buraya gelmiş oldu. Yani burası on altı mı olmuş oldu? E burası dört, burası dört ise tamamı on altı ise on altıdan dört, dört daha sekizi çıkartırsam geriye kaç kalıyor? sekiz. O halde buralara kaç düşmüş oldu? sekiz düşmüş oldu değil mi? E bana ne diyordu? Kenarlar arasındaki oranı soruyor değil mi? Yani bunun buna oranını soruyor. O halde ben ne yapacağım? dördü sekize oranlayacağım. dört bölü sekiz şıklarda yok ama ne yapıyorum? Sadeleştiriyorum. Her tarafı dörde böl. bir, dörde bölersem iki. Cevabım ne oluyor? D şıkkı olmuş oluyor. Bu şekilde çözeriz bu soruyu da. Evet, geçelim on birinci soruya. Son sorumuz. Diyor ki bize görünüşleri aynı fakat ölçüleri farklı olan şekillere benzer şekiller denir. Yani bunlar benzer şekillerdir. Benzer çokgenlerin karşılıklı kenarlarının uzunlukları orantılıdır ve bu orana benzerlik oranı. Benzerlikten bahsetmiş. Aşağıda üç ölçüleri verilen akıllı telefon dikey konumdayken çekilen bir fotoğrafın, yani şu an dikey konumdayken telefon yatay konumunda oluşan görüntüsü verilmiştir. Yatay konumdayken de bu şekilde olmuş. Devam edelim. Görselde telefon dikey konumdayken fotoğrafın tüm ekranını kapladı. Yani şu şekilde tüm ekranını kaplıyor. Telefon yatayda ise fotoğrafın görünüşünün aynı fakat ölçülerinin değiştiği, yani her iki yana otuz iki milimetrelik bir boşluk kaldığı görülüyormuş. Buna göre ekran görüntülerindeki üçgen yaya geçidi levhaları arasındaki benzerlik oranı hangisidir? Buradaki benzerlik oranı bulursam aslında buradaki de benzerlik oranı. Çünkü aynı oranda küçülüyor ya.
O halde ben ne yapıyorum? Hemen buradaki bir kısmı bulayım. Şuradan şuranın uzaklığını bulayım öncelikle. Şimdi bir bakalım. Buradan yedi, buradan da yedi değil mi kalınlığı? O halde yedi buradan, yedi buradan kaç gider? on dört gitmez mi? Yani buradan buraya yetmiş dörttü. yetmiş dörtten on dördü çıkartırsam geriye kaç kalıyor? altmış mı kalıyor? Yani yeni şuradan şuraya olan kısım ne olmuş oldu? altmış olmuş oldu değil mi? Yani şurası, şurası ile şurası ile şurası arası ne olmuş oldu? altmış olmuş oldu. Devam edelim. Bu sefer dikeyi yapalım. Dikeyde de yedi buradan, yedi de buradan giderse yedi, yedi daha on dört. Yani yüz on dörtten de on dört santimlik geri kalan kısmı benim resmin görüldüğü kısım oluyor. Orası da ne oluyor? yüz mü oluyor? Yani şurasıyla şurasıyla şurası arası ne kadarmış? yüz müymüş? Yani normalde burasıyla burası arası neymiş? yüzmüş değil mi? Şimdi bana diyor ki bakın buradaki benzerlikteki buradaki dikeydeki konumu, bunun dikeyi şöyle bir şekli hemen çizelim, göstereyim. Şu şekilde çizersem eğer. Buradaki yoldaki üçgen için yapalım. Çünkü benzerlik diğeri için de aynıdır. Aynı oranda küçülür. O halde burası altmış oldu bir nevi. Şurası ne olmuş oldu? yüz mü olmuş oldu? Bir de diğeri için yapalım. Diğeri için de normalde buradan buraya yüzdü değil mi? E otuz iki buradan otuz iki buradan altmış dört santimlik bir kısalma var. Yani şurası yukarısı arasındaki uzaklık ne olmuş oldu şeklin? Artık daha da küçülmüş ya. Küçülmüş ya. Ne olmuş oldu? yüzden, yüzden neyi çıkartıyorum? otuz iki buradan otuz iki buradan olduğu için altmış dördü çıkartırım. Geriye kaç kalıyor? otuz altı mı kalıyor? Yani buradan buraya olan uzaklığım ne oldu artık? otuz altı mı oldu şurası? E ben burasını zaten biliyordum. Burası altmıştı. Buradan bir değişiklik yok. Burada da altmış. O halde burası da ne oldu? altmış oldu yan döndüğü için. Ama şöyle düşünün tabii. Şu şekilde düşünün. Bunda şu şekilde düşünün. Dikey konumda. Şimdi bunun dikeyi, ay bunun kısa kenarı otuz altı, bununki altmış. O halde otuz altı bölü altmışı yaparsam aynı oranda üçgenin e, benzerlik oranı da aynıdır. Çünkü aynı oranda küçülüyor ya. İsterseniz buradan yapın, isterseniz altmış bölü yüzden yapın. Her ikisi de aynı. İster göstereyim hemen size. Buradan sadeleştirirsek kaça bölelim? on ikiye bölelim mesela üç olur. on ikiye bölersem beş olur. Burada da sadeleştirelim. Mesela bunu yirmiye bölelim üç olur. Bunu yirmiye bölelim beş olur. Bakın aynı şey çıktı. Çünkü benzerlik oranı daima aynıdır bütün uzunluklarda. O halde benim benzerlik oranım nedir? üç bölü beştir. Evet. Bu ünitenin soruları da bu kadardı. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki derste görüşürüz. Hoşça kalın.